Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesi tabii ki 4-2'lik bir mağlubiyet bizi üzdü. Geçen haftaki Ümraniye maçıyla kıyaslarsak bugün sahada daha özellikle topa sahip olduğumuz dönemlerde daha bilinçli oynayan, işte daha doğru topun arkasında durmaya çalışan bir Alanyaspor takımı vardı ama maçtan önce de belirttiğim gibi çok iyi bir rakibi oynadık. Özellikle iç sahada çok coşkulu, taraftarların önünde hücumsal futbol oynayan ve çok iyi geçişler yapan, hem kenarlarını savunma arkalarına koşturup merkezden işte özellikle Badou Ndiaye'nin hücuma topla driblinle desteği, bunları açıkçası hafta içi oyuncularımızla çalıştık. Kenar ortalarını çalıştık ama maalesef yediğimiz ilk iki golde de savunma kısmında biraz bazı sıkıntılar yaşadık. Açıkçası oyun olarak yeterince kadar burada pozisyona girdik ama defansif anlamda takım defansı olarak açıkçası daha iyi durmamız lazım. Daha az net pozisyon vermemiz lazım. Daha az top kaybetmemiz lazım. Çünkü özellikle çıkışlarda çok ciddi çok top kayıplarımız oldu. Bu da ister istemez top kaybı sonrası geçiş oyununa Adana Demirspor'a fırsat vererek bazı pozisyonlar, bunun devamında da yediğimiz goller vardı ama oyuncularım iyi niyetli, iyi mücadele ettiler. Sonuna kadar 4-2 olmasına rağmen acaba 4 3. golü yine beraberliği yakalayabilir miyiz peşinde mücadele ettiler ama <clears throat> maalesef 3'ü bulamayınca açıkçası maçta böyle bitti. Adana Demirspor'u da kutluyorum. Buraya bizi desteklemeye gelen Alanyaspor taraftarlarına da teşekkür ediyorum. Onları da önümüzdeki Konya maçında inşallah sayısal anlamda yine stadımızda görüp inşallah onların kendi sahamızda çok önem verdiğimiz Konya maçını inşallah galibiyetle tamamlar ve bir an önce bu kritik bölgeden uzaklaşırız. Evet, maalesef bir talihsiz bir çarpışma sonrası kafasında bazı sıkıntılar oldu. Biraz baş dönmesi. Açıkçası tomografi çekildikten sonra daha net bilgi verebilirim ama şu an içerideki durumu iyi. Biraz baş dönmesi var. Umut ediyorum o da en yakın zamanda aramıza sağlıklı bir şekilde katılır.